Aslında ben İstanbul'un kralı sayılırım.
Kralsın, yakışıklısın, güçlüsün ama sarayın pek döküntü.
<laughs> Bakma dışına, içini gör, küçük dilini yutarsın. <laughs> Buyurun.
Aa, vay anam vay! Üstü kaval, altı şişhane. Yaşa be sırma saçlım, zevkin dört köşeymiş.
İçkilerim hazırlansın, yatağıma da kokular serpilsin. Ben, serseri maskesiyle dolaşan yaman bir adamım. Yaman bir adam.
<laughs> Bir de saçların olsaymış, dünyaya hakim olurmuşsun. <laughs>
Hem işimi bilirim hem de sevmesini.
Beni de seveceksen dikkatine limon sık. Bir kere enayinin biri beni sevecek oldu, bütün İstanbul hastaneleri herifçioğlunu toplayamadı.
Sana tapacağım fosforlum. Ben milletler arası iş görürüm. İkinci reisiyim bir şebekenin. Yakında reisi olacağım. Sen de benim kraliçem olacaksın.
<laughs> Desene kel başa şimşirtarak olacağım.
Fosforlu olmasaydı kurtulmuştuk.
Fosforlu mu? Fakat anlamıyorum, nasıl yapar?
Hala senin kafana vuranın Necla olduğuna inanmıyor musun?
Ama sebep yok.
Belki de Camgöz'den hoşlanıyordu.
Hayır, olamaz!
Oldu bile. Kadın dişileşti mi her olmazı yapar. Şimdi kucak kucağıdırlar belki de.
<laughs>
Hey anam hey, toparlanın gacolar, bit pazarının şubesi geldi.
Sen tapılacak kadınsın Cevriyem. Şu son iş olsun, milyonlara kavuşturacağım seni.
Sen de tapılacak erkek, gördüğüm keltoşların en akıllısısın. Nedir son iş, kaçakçılık mı?
Milyar değerinde bir dava, bir arazi. Bütün yabancı devletler sonsuz para teklif ediyor.
Ne var bu arazide öyle?
Bilmiyorum ama bir gün çözeceğim. Defolun, defolun! Hadi sarıl bana.
<laughs> Harika erkeğim, bu kupayı da içersen ayaklarına kapanırım.
<laughs> Zehir olsa içerim. Oo, sen misin Nüveyre? İki ayaklı yılanların en zehirlisi. Ortak olmamı mı istiyorsun? <laughs> Sen aptalın birisin. Her şey elinde olduğu zamanlarda bile bir şey yapamadın sen. Fena fikir değil. Biraz sonra Nurettin her şeyi söyleyecek. Sen o işi hallet, görüşürüz. Ha? Hadi, ha güle güle öyleyse.
İşler iyi gidiyor galiba.
Hem de nasıl! Tevfik Bey'in büyük kızı Necla baba katili olarak aranıyor. Ondan hayır yok. Bizim meşhur yılan kadın da küçük kızı Perihan'ı öldürmeye hazırlanıyor. O zaman araziye el koymak işten bile değil. Nurettin konuşmasa bile istediğimizi her tarafı didik didik edip bulabiliriz. <laughs>
<laughs> Hadi iç.
Dur!
Hey, dur bakalım, nereye?